Dilara, eğitimin son günü.
Hı hı.
Söylemek istediğin bir şey var mı?
Ee, biraz heyecanlıyım ama e, eğitimimden çok memnun kaldım. O yüzden sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum. Size de çok teşekkür ederim.
Ne demek canım, rica ederim, bizim görevimiz. Şimdi ben sana birkaç soru sormak istiyorum.
Hı hı.
Ee, arabada kaç pedal var?
Üç tane debriyaj, fren, gaz.
Hı hı. Kaç fren var?
İki tane bir el freni, bir ayak freni.
Hı hı. Kaç vites aracımız?
Ee, beş ileri, bir geri olmak üzere toplam altı vites.
Hı hı. Kaç kapı aracımız?
Ee, dört yolcu kapısı, bir bagaj, toplam beş.
Evet. Sinyal kollarını gösterebilir misin?
Tabii. Ee, park lambası.
Sinyal kolu.
Sinyal kolumuz bu. Sağ sinyal veriyoruz yukarı kaldırıp.
Evet.
Aşağı indirip de sola sinyal veriyoruz.
Sola sinyal veriyoruz. Tamam. Peki far far sistemleri göster bize.
Park lambası,
Hı hı.
kısa farlar,
Hı hı.
uzun farlar,
Evet.
selektör.
Selektör. Selektör ne işe yarıyor Dilara?
Selektör, ee... <laughs> Hocam <laughs> niye zorluyorsunuz?
<laughs> Seni konuşturmak istedim Dilara.
Selektör ee, daha çok ee,
Sınıfta kaldın Dilara.
<laughs> ama heyecan yaptım.
Kor korna da biliyor bak.
Selektör e, korna e, ça- çalmayacağımız zamanlarda ses kirliliği olmasın diye selektör yapıyoruz ve e, şehrin gürültüsünden kornanın duyulmayacağı zamanlarda selektörü kullanıyoruz.
<laughs> Aynen evet. Çok güzel. Budur. Canım benim, başarılar diliyorum.
<laughs> Çok teşekkür ederim hocam.
İnşallah güzel haberlerini bekliyorum.